<laughs>
Bende yok.
Sen sana bir not defteri açalım. Öngörü öngörü açmayın ya.
Eren?
Kızlar.
Bir dakika, bir dakika. Eren?
Aha işte şimdi işte şimdi yayın yayına benzedi.
O amcık Eren.
Eren?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz?
Neredesin kardeşim ya? Anlat bakalım askerlik hikayelerini.
Kanka çok fena şeyler var.
Anlat anlat hadi.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi hangisini istersin?
Beş misin? Değiliz. Kıvanç gel istiyorsan.
Mesela hiç sikmeyi denediler mi seni Eren?
O, o en basiti.
O denediler ha.
Oğlum salak salak konuşmayın. Ne diyorsunuz amına koyayım?
Ya ya işte boş yapıyor kanka yani, geldi dediği lafa bak.
Kanka neler oldu?
Hello.
Kanka,
Hello, hoş geldin abi.
Hello.
vallahi abi bir şey var da Ferit, onu desem mi demesem mi bilemedim ya. Sana bir yazayım mı?
<laughs> Yaz bakayım bir Eren.
Yaz bakayım.
Bir yaz.
Bak Çınar, bu Chat'i. Chat'i uygulaması. Bunu kullan. Bu e, Java olarak çalıştığı için Google Chrome açmadığın için RAM'den kazanıyorsun bunu. Chat'i. Şu. Yayıncılara önerim arkadaşlar. Chat uygulaması olarak bunu kullanın. Daha kullanışlı, daha güzel. Şu.
Ama bu bence <laughs> söyleyemem galiba.
At bakayım kanka, bakayım.
D C yazdım.
Ne diyorsun ya?
Evet, bu bence söylenmez değil mi kanka?
Neymiş o ya Eren? Ben merak ettim.
Çok merak ettim ya.
Yani bunda bir şey yok aslında da.
Ha ben tahmin edebiliyorum şu an olanı galiba. Anlattığın şey galiba Eren.
Yani yan koğuşta biri bir sıkıntı yaşamış. Vefat etmiş galiba.
Evet.
Sonra Kor General gelmiş galiba.
Vefat etti abi. Evet abi, Kor General'in gelişi nasıl bir şey biliyor musun?
Ha, anlatmıştı.
Sanki şey kanka, yani admin geliyor gibi düşün, anladın mı? Yani gerçekten G M geliyor.
G M geliyor değil mi?
beş yüz metrede şeyden bağırıyorlar abi. Geliyor!
<laughs>
Ya sana yemin ederim şey ya, bizim iki üstümüz bile şey, verin lan şu şeyi falan deyip sildiğini hatırlıyorum <laughs> yani öyle önemli bir.
Neyi sildiğini lan?
Yani mıntıka temizliğine yardım verin lan şunu yapayım falan.
<laughs>
Hani, nasıl bir şeyse. G M geliyordu yani.
Eren tuvalet temizledin mi?
Yani tuvalet temizlemeyen yoktur kanka, ben sana. Yani temizlemiyorum diyen yalan söylüyordur askerde.
Harbi mi diyorsun?
Tabii canım, ondan kaçarın yok. Ama şey yani hani lavabolarda bir hani şey böyle bir tur atma.
Ha, ha bok temizleme falan yok yani.
Yani o da o da var da işte oranın <laughs> şeylerini atlatmak için şey yapıyorsun işte. Yani hafiften böyle çaktırmadan ha, temizledim falan yapabiliyorsun.
E sen şey yapmadın mı oğlum, ben ya- şey biliyorum, bilgisayar kullanmayı biliyorum falan diye böyle. Seni yazıcı yapmadılar mı?
Sen onu yaparsan asıl o zaman yarrağı yedin <laughs> kanka, bak sakın onu yapma.
Niye lan?
Oğlum sen mesela öyle bir şey dediğin anda seni kantine veriyorlar kanka. Sabahtan akşama kadar köfte patates basarsın, bayarsın yani, çok sıkılırsın. Köfte patates verirsin yani.
E, vereyim abi, ben severim.
E Yok abi, imkansız.
MasterChef'te izledim derim.
Beşinci günden sonra yalvarırsın valla ben yürümek istiyorum diye.
E tamam da içtimaya falan çıkmıyor muyum oğlum? Kantinci de çıkmıyor mu içtimaya?
Kanka kantinciler genelde ki kitli deniyor.
Beni niye kant... Bir dakika, ben niye kantinci oldum şimdi anlamadım bilgisayar bildiğim için.
E kanka orada da bilgisayar var ya işte fiş kesiyorsun veriyorsun falan hani.
Ya öyle şey mi olur ya? Benim abim direkt yazıcı yaptılar benim abimi. Ya bilmem ne yaparlarsa yaparız abi. Sonuçta vatani görevimiz, sıkıntı yok Erencim yani.
Kantinci yapıyorlar kanka. Kantinci. Atışta bak sana yemin ederim atışta
Gerekirse gider canımızı veririz vatan için. Eren hayırdır? He he atışta.
abi atışta bir tane çocuk vardı sanki John Wick amına koyayım ya. Alperen buradaysan yani ya üç hafta boyunca dedik ya şu atış gelse de artık bir siksen belanızı <laughs> falan.
Evet çocuk yok etti değil mi?
Konuşuyor kanka. Sana sana yemin ederim üçünü de kuma attı ya. Kuma.
Nasıl yani kuma?
Yere attı yani. Eğim yerde. Kum var ya, yerde kum var ha, yere attı.
<laughs>
Mousepad'i bozuktur abi.
E, sen ne yaptın atışta? Yok ettin değil mi?
üçte üç, A dört, bir tanesi siyah. Bak boşluk
Kral.
Ne yaptılar s- sana sonra?
yok yani.
Kral.
Kanka ne yapacaklar? Siktir git geç Fenerbahçe'ye dön.
<laughs>
<laughs> Beni oradan direkt şey, milli takım alacak halleri yok yani.
Ferit sen yirmi yedi yaşında değil misin abi, nasıl gitmedin? Evet yirmi yedi yaşındayım. Ya abi okuduk. Teciliyiz abi. Teciliyiz abi. iki bin yirmi üçe kadar teciliyim abi ben.
Aa ben tecili uzatmaya gideceğim.
Ben de ya.
Pazartesi günü.
Fuck.
Oh, öyle işte.
Ferit abi çok ciddiyim. Ben askerim, buyur bana sor abi. Astsubayım.
Sor abi. Yan, yanlış bir şey söyledim mi?
Ne sorayım abi, bir şey sormayacağım ki. Şu geçen bedelli de aradan çıkaracaktın abi. Oğlum hala var ki o bedelli zaten Anıl. Gene şu anda da şey değil mi? Abi otuz sekiz bin lira mı ne veriyor, veriyor musun? Bir ay gidiyorsun işte.
otuz tamam, yirmi bir gün otuz ne fark eder ya?
Abi hangi account'tasınız? Kimden katılayım ben?
Ee,
Sami sen main'de misin?
Yok, main'de değilim ben.
Sami attım sana ben anacıma.
Anacımla geldim.
Eren gelecek mi?
Geliriz kanka, ne oynuyoruz?
Gel bakalım oyunu. Valorant diye bir oyun.
Yeni çıkmış.
Yeni çıkmış.
Aha, hilesiz giremiyorsun Eren ama böyle bir abi.
Abi yazıcı olursan astsubay seni gece ikiye kadar tutar, beşte uyandırır.
Oo, o zaman.
En rahatı santralde telefona bakmak. Abi inşallah böyle
Telefoncuyum de abi o zaman. Ne, ne bu?
inşallah böyle P U B G Mobile oynayan komutanım gelir de böyle.
Komutan. <chuckles> Abi ben seni tanıyorum ya. Sen P U B G Mobile oynamıyorsun.
Aynen aynen P U B G atarız sabaha kadar. Yok ya. Ben harbiden o askerliği yaşamak istiyorum ya gittiğimde. Ama kafi derecede.
Ya askerde en güzel şey ne biliyor musun? Böyle konuşmak kötü, bağırmak normal abi. Çok zevkli.
Ha, bağır istediğin kadar diyorsun.
Ya, tabii tabii istediğin kadar. O normali o.
Aa bunu izleyemiyorum, bu sıkıntılı. Raviel T V. Dertli, dertli video. Lan yok öyle bir şey yok. Askerde yazıcıydım. En rahat yerdir yazıcılık. Bölgeden bölgeye değil. Evet abi benim abim de yazıcılık yaptı. Gerçi abim bayağı sıkıntılı yerde yaptı ama. Hani ge- gene e, bulunduğu yere göre e, rahattı yani. Yazıcı olması avantajlıydı.
Ben kantincilerin çok ağladığını, yazıcıları görmedim.
Abim sıkıntılıydı bayağı. Sürekli bulunduğu karakol baskın falan yiyordu. Şeyi de s- tabii s- kanka Van Çaldıran sınır karakolunda yaptı abim.
Ha, hadi canım öyle mi?
O zamanlarda sıkıntılıydı ya bu terör olayları vesaire.
O, Challenger Elo'da yapmış.
Evet bayağı bir sürü arkadaşı öldü ya orada. Abim zaten askerden döndükten sonra bir sene yoktu bildiğin yanımızda yani.
Çok kötü.
Böyle uyanmaları falan çok kötüydü.
O kötü olmuş.
Psikolojisi inanılmaz kötüydü yani. Fehmi abi kaç yaşında? kırk yaşında. Daha üç dört gün önce e, kırk yaş doğum gününü kutladık abimin. Genç gösteriyor ama abim baya. Abim bir de on sekiz ay yaptı
Sami bana atsana kanka.
Bununla, bununla gerek ya.
askerliğini kanka. on sekiz ay düşün.
Ne nickin?
sıfır sıfır bir main account'tayım kanka.
Kıvanç?
Assago.
Hashtag ne?
sıfır sıfır bir.
Yolladım şu an.
Geldi.
Sinci oynuyor musun sen de?
Abi sıkıntı yok. Ne verirlerse yaparız ya.
Çar yok ya Eren.
Çar mı yok? Vereyim.
Hı.
<laughs> Verelim.
<chuckles> Falan.
Altı altı D iki yirmi üç aydır. Altı hoş geldin ya. Kanka ne oluyor lan? Ne oluyor bir şey, askerlik muhabbetleri.
Kanka yüksek bassana.
Öyle gündem konuşuyoruz. üç saattir boş yapıyoruz Altı hoş geldin. Şimdi oyuna gireceğiz.
Şöyle yazsam bakayım dur.
Raviel T V izlemediysen demiş. Ha bunu bakmıştık, izleyemiyoruz onu. Abi dün izlediğin hile videosunda da vardım. Dün yine geldi. Hile paratoneri gibiyim. <laughs> Şu klibe bakar mısın buraya? Hile paratoneri de ya. Bakayım.
Oy.
What the f...
Oy.
Abi bir de şerif ol...
Hayırlı uğurlu olsun.
Yuh!
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya inanılmaz ya. Of.
Oyun harbiden.
Ceren hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hmm.
Ferit askere ne alaka lan? Bedelli yapmadım. Yok kanka ben yapmadım. Ha, tecilliyim oğlum. Üçüncü ayın kutlu olsun Ceren. Teşekkür ederim.
Hmm.
Kıvanç invite attım ama sana.
Evet hileler hep jet ya.
Atmadın kanka galiba. Göremiyorum ben senin listede. Niye öyle?
Ferit abi sorumluluk almaktan kaçmaya çalışmazsan başına kötü bir şey hiçbir şey.
Şöyle yapalım.
Abi en, en güzel özelliğimdir benim Enes. Sorumluluk severim.
Şu katılmak.
Hmm.
Hiçbir zaman kaçmam.